Onun haricinde altmış saniye için mi? Bir sigara yakardım.
Yaşamak için son altmış saniyen var. Ne yaparsın?
Karıya giderdim. Vallahi karıya giderdim.
Son altmış saniye.
Evet, karıya giderdim. Cunup
Aga be. altmış saniye kafi diyor.
Kol daha iyi cunup giderdim yani.
Mesela şey yapardım. E, görmediğim kişilere, hasımlı olduğum kişilere bir daha kavga ederdim.
Pederine küfür et, pedere pedere küfür et.
Herkese küfür ederdim direkt. Bana kötü davranan herkese direkt söverdim buradan. Herkesin Allah belasını versin. Çok net söylüyorum bu kadar.
Seni kim vermişse
altmış saniye sadece değil mi? O zaman sadece koşardım ya. Bilmiyorum ama çıplak koşardım net. Bu arada ciddiyim yani. Çıplak bir şekilde koşardım altmış saniye boyunca. Ölene kadar.
Mantıklı.
Secdeye kapanır, Allah'a tövbe ederdim. Başka yapacak bir şey yok. altmış
Düşünsene, ölüyorum diye çıplak çıplak koşuyorsun. İşte İstanbul'da İstiklal'de, İzmir'de Kıbrıs şehitlerinde, Kordon'da falan. Şakaymış. altmış saniye bir geçiyor, ölmedin. Ne yapacaksın şimdi orada? Dal taşak koşuyorsun. Alsancak'ta, Kordon'da. Ne yapacaksın? İşte kaldın öyle. O anı bir düşün. O anı bir düşün.
saniye kalmış.
Ya ne bileyim abi, gökyüzüne falan bakardım herhalde yani.
Vallahi ben büyük ihtimal kendine müzisyen ve Elraen'i izlerdim diye düşünüyorum. Gider ayak bir donate atardım. Ondan sonrasında takılırdım öyle boş boş.
Yaşamak için son altmış saniyeniz kaldı. Ne yapardınız?
Hayat abi şimdi yaşamıyoruz ki zaten.
Hayır, son altmış saniyen kaldı.
Son altmış saniyem kalsa abi yemin ederim hırsızlık
<laughs> Aynen Anıl, bu sefer polisten kaçmak için koşacağım. Bu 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 bu.
yaparım.
Ne çalardın?
Abi telefon çalarım.
Ne yapacaksın ki telefon?
Abi altmış saniye var yani. Telefon çalıp tuvalete koşarım. altmış saniye kalmış abi sonuçta.
Tuvalette ne yapacaksın?
Abi cehennemde yasak öyle şeyler. Ben de tuvalette yaparım abi. Onlar açıkta abi, tuvalette porno izlerim. Yapacak başka bir şey yok. Çünkü abicim şu anda benim kendi telefonum yok abi. Onu da sattım. Dediler.
Çete yarak atıyorlar ya. Hani gelip de böyle banlanıyorlar. Hani kim lan bunları yapan diyorsunuz. Bu ne?
Şey yapayım. Getireyim.
Ha. Ben altmış saniyede birine story çekerdim. Senin ben ananı avradını sikeyim diye hemen
Şey yapayım.
Dediler ki öldüreceğiz seni dediler, sattım abi. Abi tuvalete girer iki dakika hani şöyle hızlılar var ya abi. Hızlı hızlı alırım. Tam öleceğim dakika abi. Hadi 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 hadi. En sonunda abi ya hak. O gelince ben de öbür tarafa.
E, abi ilk olarak bütün duygularımı söylerdim. Arka, yanlarımda arkadaşlarım varsa onlara yaptıklarım ama onlar bilmediği şeyleri söylerdim.
Var mı öyle bir şey?
Arkadaşımın Brawl Stars hesabını çaldım.
Sanırım bu altmış saniyeye düşene kadar zaten yaşamak için son altmış saniyemi bitirmiş olurdum.
Kelime-i şehadet getirirdim herhalde.
Getirir misin?
Evet. <laughs> Şu an unuttum.
Gözümü kapatırım, istediğim şeyi hayal ederim ve o son altmış saniyeyi doya doya tadını çıkarırım.
Ortaokulda ben. Pog.
Abi işlenebilecek en büyük suçu işlemeye çalışırdım ya.
Neden?
Çünkü yani her şeyi denemek lazım abi. altmış saniyem kalmış, onu da deneyeyim derdim yani.
En sevmediğim insanı gidip parçalardım ama en Bayağı vahşi böyle.
altmış saniye, altmış, altmış.
Yaşamak için son altmış saniyen var. Ne yapardın?
Daha hızlı ölümü tatmak isterdim herhalde. Ne bileyim, bilmem ki. He.
Öperdim.
Öper miyim?
Ee, tabii ki de anneme sarılırdım.
<laughs> Ya tabii Berra'nın mesajı silmesi çok mantıklı, çok normal bir şey yapmış. Berra da <laughs> çok komik bir şey yazmış. <laughs> Yani adama bir yerden de kızamadım Berra. Sen de oldu değil mi? Hani mesajı silmem gerekiyor <laughs> ama çocuk da haklı amına koyayım diye bir vicdan hesabı, vicdan azabı çektin değil mi Berra mesajı silerken? <clears throat>
Da Vinci'nin Son Akşam Yemeği tablosu var ya. Onun gibi bütün arkadaşlarımı, sevdiklerimi yanıma toplar.
altmış saniye.
Son anlarımı onlarla geçirmek isterdim. Bütün verdiğim kararları düşünürdüm.
Ya muhtemelen tövbe ederdim ya hemen. Ya Allah'ım affet beni diye.
Hatay usulü döner yerdim, yanına bir künefe yerdim yani öyle giderdim herhalde.
Saniyede nasıl?
Vallahi yerim ben bak ya otuz saniyede yerim yani.
<laughs> Ya emin ol ya.
Üç ekmekli döneri bir gömerim yani, affetmem yani. Bak şurada Nonas var, git ye bak, efsane güzel tat.
Piçlik de yapardım abi aynen.
Son altmış saniyede.
Çok piçlik yapardım abi. Abi bilmiyorum ki, insanlara vurup falan kaçardım herhalde. Son altmış saniyem var abi zaten, yapacak bir şey yok ya.
Abi ben ortalığın koyardım ilk önce. Önüme gelenin anasını s**erdim. Ne var ne yok hepsini alırdım. İlk önce bağımı soyardım. Pezevenk. Buradan duyuyorsan senin a- Niye böyle yaptın la?
Babama mı dedi?
Boynuna ne oldu?
<laughs> Abi boynuma bir kız arkadaş vesile oldu. Göstereyim abi şöyle.
Yaşamak için son altmış saniyen var. Ne yapardın?
Ne yapardım? Abi kim olursa olsun geri kalanın hepsini bip diye geçiyorum.
Herhalde P U B G oynardım. <laughs> altmış saniyede altmış saniyedir ne yapıyor? Ne yapıyor? altmış saniyede gidip banka soyamayacağım için.
Amerika'nın içinden geçmek isterdim. Şerefsizler çünkü, sevmiyorum kendilerini.
Ne yapardım?
Güzel soru. <laughs> Vallahi herhalde yaşamanın son kıymetini anlayabilmek için derin bir nefes almayı düşünürdüm.
Ya benim için önemli olan birini arardım galiba.
Ben ne yapardım? Büyük ihtimalle o an ne yapıyorsam ona yapmaya devam ederdim. Yani akışına bırakırdım.
Ben aileme haber verirdim, giderdim herhalde.
Benim yapabileceğim tek şey Ataol Behramoğlu'nun Yaşamaktan Öğrendiğim Bir Şeyler Var şiiri vardır. Ben onu okurdum. En sevdiklerim yanında ruhumu dinlendirmeye çalışırdım. Çünkü bundan sonrası tamamıyla bir meçhullük. Meçhule gideriz.
Anneme sarılırdım.
Ailemle vedalaşırdım.
Sevdiğim insanlara onlara önce sevdiğimi söylerim. Annem babama sıkıca sarılırım. Sonra nefret ettiklerime nefretimi kusar öyle giderim. Çünkü içimde kalsın
Ablacım altmış saniye diyor. altmış saniye.
istemiyorum. Var nefret ettiğim çok.
Yaşamak için son altmış saniye.
Abi ne bileyim ya. Büyük ihtimalle annemin babamla zaman vakit geçirdim. altmış saniyeyi bile onlarla geçirirdim. Çünkü onları çok seviyorum. Onlara selam buradan.
Yaşamak için altmış saniyem olsa ilk önce tüm vücudumu dövmelerle kaplardım abi. Ondan sonra şu Fenerbahçe'yi sonunda bir şampiyon yapardım. Abi çok
Sana altmış trilyon dolar verdik diye sormuyorlar. Ve sonsuza kadar yaşayacaksın demiyorlar. altmış saniyen var diyorlar bro.
Çok istiyorum vallahi, yedi sekiz senedir şampiyon olamıyoruz.
Son olarak secdeye yatardım. Yani her zamanki yapmamız gereken, sürekli olarak e, tekrar etmesi gereken bir durum. Fakat hani son bir kurtuluş olarak bunu seçerdim. Çünkü hani dünyamızda Bill Gates var, hani e, Elon Musk falan var. Fakat ölüme hiçbir şey e, nasıl desem mani değil yani. Her türlü bir ölüm var. Her şey ölüyor. Ama bazı şeyler tekrar diriliyor. Mesela şu anda bahar ayındayız. Tekrar bir e, dirilme dönemindeyiz. Ama insanın da dirilişi inşallah öbür dünyada olacak.
Yaşamak için
Bilimden Elon Musk'tan girdi. Din kitap kartı oynadı. Reenkarnasyona geçti. Tertemiz kafayı yemiş. Tertemiz kafayı yemiş.
Son altmış saniyen var. Ne yapardın?
Müslüm Gürses dinlerdim.
Hangi şarkısı?
Bu dağlarda bir har olsaydım. Bu dağlarda kar olsaydım. Kar olsaydım olsaydım.
Sarı mikrofon.
Dinlemeye devam et kanka.
En çok izlenen mikrofonu.